Merhaba sevgili dostum. Birçok insan yanlış öğrenme tekniklerini kullandığı için gerçekte olan potansiyelini ortaya koyamıyor. Çok fazla çalışsa da ortaya güzel bir sonuç çıkartamıyor. Bu videoda sana doğru ve etkili öğrenme teknikleriyle ilgili pratik olarak hayatında uygulayabileceğin birkaç örnek vermek istiyorum. Öğrenme dediğimiz mevzu öğrendiğimiz şeylerin beynimizde iz bırakması. Yani nöronlar ona göre bağlantı oluşturuyor ve orada elimizi uzattığımız zaman hatırlayabileceğimiz yerde kendine yer ediniyor. Öğrendiğimiz, öğreneceğimiz her şey önce kısa süreli hafızadan kapıya girer. Sonrasında eğer doğru yöntemleri uygulayabilirsek beynimizin uzun süreli öğrenme merkezine, hafızasına yerleşir. Bunun için ilk olarak uygulayabileceğin şey, yöntem şudur. Aralıklı öğrenme dediğimiz mevzu. Bir mevzuya ilk kez maruz kaldığın zaman, öğrenmeye çalıştığın zaman o zihninde minicik bir böyle buğu gibi, buhar izi gibi bir iz bırakır. Ve biz o anda elimizden gelen bütün çabayı ilk seferinde veriyor olsak bile o iz konusunda çok derinleştiremeyiz. İlk yapmamız gereken şey belli bir ölçüde o mevzuyu öğrenmek. Sonrasında o izi kalıcı hale getirmek için aralıklı tekrar dediğimiz mevzu. Özellikle ezber gerektiren ya da bilgi e, şeklinde hafızamıza yerleştirmemiz gereken şeylerde bir mevzuyu öğrendim ilk seferde. Sonrasında bunu iki gün sonra tekrar edeceğim. Sonrasında üç dört gün sonra tekrar edeceğim. Sonrasında belki bir hafta sonra ve en sonunda da ayda bir o konuya yine bir göz gezdirmem lazım. Beynime şu mesajı veriyorum böyle yapınca. Sen bu bilgiyi sakın ola ki unutma. Bu bilgi bize her an lazım olabilir. Yani bir şekilde beynini hacklemiş oluyorsun. Ne yaptın? Öğrendiğin şeyi aralıklı tekrar ediyorsun. İlk başta iki gün, üç gün, sonra bir hafta, sonra iki hafta ve sonrasında ayda bir şeklinde ona göz atıyorsun ki o orada yer bulsun kendine. Bu coğrafyanın insanları gerçekten çok ama çok duygusal insanlar. Bu bizim ders çalışma mevzusunda da ortaya çıkıyor. Yani ortalığı ne kadar kalabalık hale getirirsek, kendimi fiziksel anlamda ne kadar çok yorarsam aslında etkili çalışıyormuşum gibi bir hisse kapılıyorum. His böyle olsa da sonuç böyle olmuyor. Ben şununla çok karşılaşıyorum. Bazı insanlar özet çıkartmak ya da bir mevzuyu temize çekmek konusunda o kadar ciddi emek harcıyor ki ama bu yöntem her insanda etkili bir şekilde işe yaramıyor. Bazı insanın dinleme kanalı çok daha aktif. Bazı insanın böyle karşılıklı diyalog içinde öğrenme, grupla çalışma e, yöntemi çok aktif. Sen kendin için doğru olan çalışma yöntemini buldun mu? Şimdi bir tanesi yazarak çalışma, dinleyerek çalışma, bir şekilde grupla çalışma ya da izleyerek çalışma. Senin için en doğru sonucu hangisi veriyor? Ortalığı karıştırman, kolunu yorulacak kadar özetler çıkarman e, görünüşte çok çalışıyormuşsun gibi bir izlenim ortaya çıkartabilir ama belki de senin için doğru yöntem değildir. Ara ara farklı yöntemlerde çalışarak hangisinin sende daha çok işe yaradığını keşfedebilirsin.
Ders çalışırken yöntemlere devam edeceğim elbette ama şuna çok dikkat etmem lazım. Burası benim çalışma alanım diyelim. Bu gördüğün alan. Eğer burada dikkatimi dağıtacak, elimi uzatabileceğim yerde, kolayca ulaşabileceğim yerde dikkatimi dağıtacak şeyler bulunursa ben ne kadar gaza gelmiş olursam olayım, ben ne kadar motivasyonum yüksek olursa olsun eninde sonunda elim ya da zihnim oraya gider. Peki burada zihin nasıl çalışıyor? Kolay olana ulaşma eğiliminde. Eğer ben telefonumu bu masada tutarsam ya da bilgisayarımı bu masada tutarsam ne yapacağım? Ne yapacağım? Ee, sıkıldığım anda elim oraya gidecek. Sıkıldığım anda telefonuma uzanacağım ya da başka şeyler. Burada bizim dikkatimizi dağıtacak unsurlara ulaşımımızı zorlaştırmamız lazım. Ders çalışırken, o mevzuya kafamı verirken o ortamda kesinlikle dikkatimi dağıtacak bir şey olmaması lazım. Telefonumu başka odada, bilgisayarımı en azından internetini kapatmışım eğer bilgisayarda işlerim varsa. Yani dikkatini dağıtacak şeylerden uzak olman lazım. Fizikçi Richard Feynman diye bir adam var. Bu adamın kullandığı, önerdiği bir ders çalışma yöntemi var. Diyor ki e, anlamaya, öğrenmeye çalıştığın şeyi en basit haliyle bir şekilde oku, anla. Sonrasında bunu en basit haliyle bir nota dök. Yani diyelim ki on on beş sayfalık bir mevzuyu bir sayfada ilkokul mezunu ya da belki okuma yazma bilmeyen bir insana anlatacak seviyede basit bir hale getir ve eğer evdeki birisi olabilir ya da beraber çalıştığın bir arkadaşın olabilir, ona bunu öğretmeye çalış. Böyle olduğu zaman inanamayacaksın. Gerçekten bir şeyi birisine öğretmeye çalıştığın zaman ortaya çıkan öğrenme sonucu gerçekten inanılmaz. Bu arada şey de çok önemli. Okuduğun şeyi basitleştirmeye çalışmak da onu aklında tutmak noktasında gerçekten önemli bir beceri. Dedim ya, ders çalışma konusunda çok duygusal davranıyoruz. Bu da bizi birazcık dengesiz yapıyor. Nasıl dengesiz yapıyor? E, normalde ders çalışma alışkanlığın yok ve sen ya da uzun zamandır ders çalışmıyorsun. Başlangıçta gözünü boyamak ya da etrafındaki insanların gözünü boyamak için beş altı saatle başlıyorsun. İlk birkaç gün süper gidiyor çünkü gaz çok yüksekte. Ama sonrasında yüksek başlamanla e, düşüşün aynı hızda oluyor. Bir hafta sonra, belki bilemedin iki hafta sonra ne yapmış oldun? Ders çalışamaz hale gelmiş oldun. Yüksek başladın, çabuk bittin. Peki burada ne yapmak gerekiyor? Çok güzel bir yöntem var. Belki duymuşsundur. Pomodoro denilen bir yöntem. Pomodoro İtalyanca'da domates demek. Bunu ilk ortaya koyan adam bu domates şeklindeki mutfak zamanlayıcılarını kullandığı için tekniğin ismi böyle kalmış. Eğer ders çalışırken çok çabuk sıkılıyorsan, dikkatin çabucak dağılıyorsa, uzun zamandır ders çalışmamışsan, ders çalışma alışkanlığın çok basit düzeydeyse bu yöntem tam sana göre. Mantık şöyle işliyor. yirmi beş dakika ders çalışacaksın, beş dakika mola vereceksin. Belki yolun başındaysan tek pomodoro ile bile başlayabilirsin. Ama baktın ilerletiyorsun, yirmi beş dakika çalışıyorsun, beş dakika mola veriyorsun, sonra bir yirmi beş dakika daha. Aşama aşama bir hafta yirmi beş ile tek pomodoro ile başlıyorsun. Sonra bir, iki, üç, dört, belki sekiz pomodoro'ya kadar çıkıyorsun. Burada şunu hatırlatmak isterim.
dört pomodoro yaptıktan sonra, yani yirmi beş beş yirmi beş beş yirmi beş beş, sonrasında dört pomodorodan sonra bir yirmi dakikalık büyük bir mola vermeni öneririm. Ama aralarda beş dakikalık molaları aşmamak lazım. Gün içerisinde belki ideal olan sekiz pomodoroya bile çıkabilirsin. Düzenli olduğun, istikrarlı olduğun müddetçe. Pomodoro gerçekten çok işlevsel bir yöntem. Ders çalışırken gaza gelmekle bağlantılı olarak bazen gece geç vakitlere kadar ders çalışma arzumuz ortaya çıkabilir. Evet, gece geç vakitlere kadar ders çalışma opsiyonu bence bazen kullanılması gereken bir şey ama sadece son çeyrekte. Son zamanlarda, böyle yardırdığımız zamanlarda ama e, bu koşu, ders çalışma, öğrenme koşusu maraton koşusu gibi enerjimizin son kalan kısmını son kısma bırakmamız lazım. Yolun büyük kısmında dengeli gitmek lazım. Uyku çok çok önemli bir mevzu. Sen gece geç vakitlerde çalışırsan gününün enerjisinden çalarsın. Bundan dolayı bir şekilde gece kalmamak, erken yatmak, erken kalkmak çok daha efektiftir. Eğer bir şekilde yardıracağım diyorsan sabah kalktıktan sonra erken saatlerde yardır. Yani gece bir şekilde çalışmaya zaman ayırırsan verimin düşecektir ve daha etkisiz bir sonuca doğru gideceksindir. Bence bizim ülkemizde de atasözü olarak kullanılması gereken bir cümle var. Önce kurbağayı ye. Düşündüğün zaman çok iğrenç gelse de mantık bence süper. Diyor ki sabah kalktığın zaman ya da bir işi yapacakken en zoruyla başla. Yani önce kurbağayı ye. Sen sabah kalktın ve o gün çalışman gereken mevzular var. Eğer kolay olanla başlarsan ne olur biliyor musun? Gün sonuna doğru zaten gücün, zihinsel çaban çok yorulduğu için sonrasında bırakma eğilimin ya da başarısız olma eğilimin daha yüksek olur. Ama sabah bomba gibi kalktıktan sonra zor mevzuları halledersen sonrası zaten sana peynir ekmek gibi gelir. Tereyağından kıl çekmek gibi gelir. Daha kolay olur. Günün en enerjik vaktini en zor mevzuya ayırmalısın. Bazen ders çalışırken sağımızı solumuzu görmemeye başlarız ve sadece ders çalışmaktan ya da öğrenmeye çalışmaktan oluşur dünyamız. Bu maalesef ilk başta çok böyle etkiliymiş gibi gelir ama sen sistem kaynaklarını e, fan kullanmadan çalışıyormuşsun gibi olur. Bilgisayar ısınır, ısınır, ısınır. Belki işlemciyi bile yakabilirsin. Peki ne yapmak gerekiyor? Evet, yoğun ders çalışma programında bile her zaman sosyalliğe, bir şekilde hayal gücüne kafanı dağıtmaya ve bir şekilde egzersize zaman ayırman lazım. Bu ne demek? Egzersiz, vücut yapmana gerek yok, bodybuilding yapmana da gerek yok. Yani mevzu şu, on dakika, on beş dakika da olsa böyle bedenini yoracak egzersizler yapmalısın. Böyle spor uygulamaları var. Sana on dakikalık, on beş dakikalık programlar çıkartabiliyor. Bu bizim daha iyi öğrenmemize katkı sağlayacak. Bir diğer şey, gün içerisinde ailemizle yemek yemek olabilir, arkadaşlarımızla sohbet etmek olabilir. Böyle etkinliklere zaman ayırmamız lazım. Abartmadan tabii ki de. Yarım saat, bir saate geçirmeyecek şekilde ve en sonunda ben şöyle düşünüyorum. Film, dizi izlemek belki şöyle olabilir. yirmi dakikalık bir diziyi Ders çalışma periyodun bittikten sonra akşam yatmadan önce izleyebilirsin ki zihnin o dersin stresinden arınsın, uykuya daha kolay geçebilsin. Ya da böyle zamanlarda sana iyi hissettirecek, kafanı çok yormayacak romanlar, böyle polisiye romanlar da okuyabilirsin. O da zihnini dersin stresinden uzaklaştıracaktır. Bunlar en yoğun çalışma sürecinde bile yapılması gereken şeyler ki sen bedenine, zihnine bir mola veriyorsun ki ertesi güne daha güzel başlasın, daha motivasyonlu başlasın. Ama sen onu acımasız bir şekilde kırbaçlarsan evet bir süre çalışır ama sonrasında verimin düşer. Belki şöyle bir şey yapabilirsin. on dakikalık egzersiz dedim ya, bunu hem dersle birleştirip ortaya güzel bir şey çıkartabilirsin. Evden çıkmadığın gün olmasın. En başta bunu söyleyelim. Belki sadece etraftaki sokakta bir tur atıp da gelebilirsin. Bunu yürüyüş yapıyorsun, egzersiz oluyor. Aynı zamanda ders çalıştığın mevzuları ses kaydı olarak kaydedip sonrasında podcast gibi kulaklığını takıp o yürüyüş yaparken dinleyebilirsin. Yani hem bedensel egzersizini yerine getirmiş olursun, hem dışarıda böyle taze hava almış olursun, hem de dersini kabaca bir gözden geçirmiş olabilirsin ki ayrıca podcastleri hazırlarken sakın ola ki ciddi olma. Dalga geç, küfür et. Nasıl olsa senden başka kimse dinlemeyecek. Birazcık eğlenceli bir hale getirirsen Feynman tekniğini hatırla. Aslında kendi kendine anlatmış oluyorsun. Bu da sende böyle birkaç kat etkili öğrenme ortaya çıkartabilir. Ve en son olarak şunu söylemek istiyorum. Başta değil ama birazcık öğrenme sürecimiz oturdu. Bir düzen içerisinde devam ediyoruz. Belli bir süre, belki bir ay, iki aydan sonra olabildiğince testler, denemeler, soru çözmeler bizim o bilgiyi zihnimizden sıklıkla çağırmamıza sebep olacaktır ve kendi durumumuzu gözlememize neden olacaktır. Beyinden ne kadar çok geri çağırırsan o bilgiyi, o bilgi o kadar sağlam bir şekilde oraya oturur. Bundan dolayı ne olursa olsun denemeler, testler yapmaktan kaçınma. Bazı insanlar görüyorum çok sağlam ders çalışıyor ama deneme yapmaktan, soru çözmekten korkuyor. Ya başarısız çıkarsam diye. Başarısız çıkarsan da çık ki bir şekilde eksik olduğun kısmı telafi et. Yani e, testler, denemeler bizim öğrenmemizi derinleştirir. Peki sevgili dostum, sen öğrenirken hangi yöntemleri kullanıyorsun? Eminim yorumlarını okuyan birçok insan bundan fayda sağlayacaktır. Bu konudaki deneyimlerini, önerilerini bizimle paylaşabilirsin. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.